Arkadaşlar merhaba. Bugün pirinç pilavı yapacağım. 2 bardak pirinç bu bardakla koydum. Dışarıdan geldiğinizde hemen yapmak için kolay bir pirinç pilavı tarifi vereceğim size. Okuldan geldiniz, işten geldiniz. Fazla bekleyecek vaktiniz yok. Çok acıkmışsınız. Hemen pirinçlerimizi alıyoruz soğuk suya. Üstüne 2 tatlı kaşığı böyle tuz koyuyoruz. Şöyle ova ova yıkıyoruz. Nişastası iyice gitsin diye. 2-3 su yıkamamız gerekiyor ki bu bulanık görüntü nişastası gitsin. Pirincimizi güzelce yıkadık. Böyle bir süzgeciniz varsa onu da süzerseniz daha iyi olur. Hiç suyu kalmıyor pirincin, daha iyi oluyor. Suyumuz tertemiz oldu artık. Bir kenarda bekletiyoruz pirincimizi. Bir fincan tel şehriye koyuyoruz tenceremize. Sonra ocağımızı açalım altını. Yağımızı koyalım. Biraz tereyağı da koyacağım. Bir yandan çaydanlığımıza suyumuzu koyalım. 2 bardak böyle pirincimiz vardı. 1'e 1,5 su koyuyoruz. 2 3 bardak da böyle su koyuyoruz. Fakat beklemediği için bu sıcak suda pirincimiz biraz fazla koyalım. Belki fazla verebiliriz. Çünkü pirincin çeşitine göre değişiyor. Çok lapa olmasın ve çok ya da kıtır olmasın. Ama genelde ben bu pirinci alıyorum. Bu pirinç güzel, efsane pirinç. Bim'den alıyorum. Bu aşamada tuz koymanız çok önemli. 2 bardağı 2,5 tatlı kaşığı tuz koyuyoruz. Şehriyelerimizi kavuruyoruz. Bir yemek kaşığı da tereyağı koyalım. Tabii şehriyelerimiz kavrulsun sonra. Pirinçler de kavrulsun ondan sonra. Hemen bu da 10 dakikada pişen bir yemek. Pilav yani. Pirinç pilavı. Şehriyelerimizin rengi döndü. Birazcık daha kavuracağım. Evet, artık yeterli bu kadar. Pirinçlerimizi koyalım.
Tereyağımızı koyuyoruz bu aşamada. Pirinçlerimiz de şeffaflaşana kadar nişastaları iyice gidecek yani. Zaten gitti yıkanırken ama kavrulması gerekiyor biraz daha yani. Buraları hiç kesmeden veriyorum arkadaşlar size görüntüleri. Bir 5 dakika yani yeterli olur. Öyle kavrulması için. Altı açık. Bayağı açık yani. Küçük ocakta, en küçük ocakta altı bayağı açık. Zaten en küçük ocakta yapmaya çalışın. Öbür türlü dibi tutar pilavınız. Sonrasında kısacağız çünkü. Bayağı bir kavruldu, rengi döndü. Çok fazla da kavurmayın iyice. Kıtır kıtır bir şey olmasın. Altını biraz kısalım. Suyumuz çok kaynamadı ama bu kadar yeterlidir diye düşünüyorum. Yani dumanlar çıkıyor artık. Evet, şimdi suyunu veriyoruz. 2, 3, 3 bardak koyduk. Bir de çeyrek bardak su koyduk. Altını açalım. Üstünü kapağını kapatalım. Böyle hızlı ateşte bir taşım kaynayacak. Yani köpükler üstten böyle baloncuk baloncuk olacak. Kaynamaya başladı arkadaşlar. Suyumuz, pirincimiz, pilavımız yani. Şimdi bu aşamada kapatıyoruz üstünü. Altını da kısıyoruz. Bir 15 dakika kısık ateşte pişecek. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Afiyet olsun. Teşekkür ederim seyrettiğiniz için. Arkadaşlar iyice suyunu çekti. Onu göstermek istedim size bir. Sonra 5-10 dakika demlendirirseniz daha güzel olur. Beklemesi daha iyi oluyor pilavın, biraz 10 dakika falan. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.